Hazreti KK'yı anlattığımız videomuzda biraz fitneden bahsetmiştik. Tüm topluluklarda tarihin her döneminde bir takım fitneler olmuştur. Ama illaki bu fitne oyunlarını da fark eden birileri çıkmıştır karşımıza. Peki bu kişilerin özellikleri nelerdir? Nasıl olur da herkes bu kirli oyunlara gelirken bu insanlar oyunu bozmaya gayret ederler? Cevabı çok basit. Bahane üretmeden, bana ne demeden inandıkları değerler uğruna canlarını, mallarını ve her şeylerini feda etmişlerdir bu insanlar. Biri bu sarık, bu başla çıkar diye başlar söze. Biri haksızlık önünde eğilmeyin çünkü hakkınızla beraber şerefinizi de kaybedersiniz diye devam eder. Bugün ise hokka ve kalem ile inşallah mezara kadar diyen İmamı Ahmet bin Hanbel. İki kelime yeter aslında onu tanımaya. İstek ve istikametin vücut bulmuş halidir. Birçoğumuz onu sadece bir mezhebin kurucusu olarak tanırken aslında İmam-ı Hanbel'in bir mezhep kurmak gayesi olmamıştır. Ve kendisi de Hanbeli mezhebini kurmamıştır. Her neyse, İmam Ahmet'i tanıdıktan sonra bize yitirdiğimiz ilim aşkının ne demek olduğunu hatırlatacak olan zat dersek abartmış olmayız. Hicri 169'da ilmin başkentinde bizim bildiğimiz adıyla Bağdat'ta gelmiştir dünyaya. Babası genç yaşında vefat edince annesi yetiştirir. Annesinin tek bir gayesi vardır imamı yetiştirirken. Oğlunun İslam dünyasına yön gösteren bir alim olması ki öyle de olmuştur. Hatta daha fazlası olmuştur diyebiliriz. İmam Hanbel küçük yaştan itibaren ilim meclislerinde nefes tüketmiştir. Toplam 280 hocadan ders almıştır. İmam-ı Şafii'nin bir cihette talebesi, bir cihette hocası olmuştur. Fıkıh konularında İmam-ı Şafii'nin öğrencisi iken hadis konusunda dönemin güneşi İmam-ı Şafii'nin hocasıdır. Az önce dediğimiz gibi iki kelimeyle müsemma olmuş bir zat. İzzet ve istikamet. Evet, İmam dönemin zenginleri tarafından ne kadar yardım ve istihdam edilmek istense de çobanlıkla, hammallıkla rızkını temin etmiş, yine de minnet etmemiş. Öyle de bir defasında kuyuya düşen makasını çıkaramadığı için ona yardım edip o makası çıkaran arkadaşına bu yardımın karşılığında bir dirhem vermiş ve yine izzetin yüksek makamından inmemiştir. İmam Ahmet kimdir? Devrin alimi Ali İbni Medeni şu sözlerle anlatır onu. Allah bu dini iki şahısla korumuştur. Ridde günü Ebu Bekir'le, mihne günü İmam-ı Hanbel'le. Eli kalemden başka bir şey tutmamış bu zatı nezih bir ortamda rahat bir hayat geçirmiş zannedebilirsiniz. İmam Ahmet dönemin fitnesinin karşısında tam 3 halife devrinde zindan, ve işkencelerle dolu bir ömür geçirmiş diyebiliriz. Kütüphane devleti Abbasilerin ilmin başkenti Bağdat'ta bir süre insanlar okuyacak başka kitaplar kalmamıştır demeye başladılar. Ta ki dönemin halifesi Yunan felsefi eserlerini tercüme ettirene kadar. Öyle ki bir kitabı tercüme edene o kitabın ağırlığınca altın verirmiş. İslam'ın kütüphanesine Kur'an ve hadis dışında ideolojik eserler karışınca birilerinin de çabalarıyla insanlar arasında bana göre diye bir kavram türemeye başlar. Bilinçaltı oyunlarının televizyon ve internet ile hayatımıza girdiğini sanabilirsiniz. Emin olun kişilerin bilinçlerini ve fikirlerini bulanıklaştırma yöntemleri çok eski tarihi dönemlere kadar dayanır. Yine bu argümanlarla toplumun zihinleri o dönemde de bozulmaya çalışılır. Ve akıl vahyin muhatabı iken vahyin filtresi olma yoluna gider. Tam da bu dönemde Mutezile mezhebi dışarıdan bakınca kimsenin işine yaramayacak ama içine girince Kur'an'ı ve hadisi tek kaynak olmaktan çıkaracak Kur'an mahluktur fikrini ortaya atmıştır. Her dönemde olduğu gibi bu fikir de İslam için bir fitne olmuş, kimi hakta sabit dururken kimi kaybetmemek uğruna makamını, malını, canını susmuş. Evet, İmam Ahmet bin Hanbel günlerce yüzlerce kırbaca maruz bırakılsa da hürriyetinden, hürriyetten daha çok sevdiği hokka ve kaleminden ayrı konulsa da fitneye boyun eğmemiş. Kur'an Allah kelamıdır demiş ve istikameti terk etmemiş. Bilin ki İmam Ahmet geri dursaydı belki bugün sünneti yaşamayı bırakın haberimiz bile olmazdı. Bizim evde bir kahve içme kolaylığında konuştuğumuz meselelerin ne kadar fedakarlıklarla ve cefalarla bize ulaştığını idrak etsek belki ilme olan lakaytlığımız biter veya ilim ile olan muhataplığımız bir diplomanın ötesine çıkardı. İmam Ahmet kim midir? Bedenini yor ki ruhun hürriyete kavuşsun diyen, arkasında ümmetin durduğu bir imamdır. Vesselam.